Hun devletinin başkenti Ötüken, Batı Hun devletinin başkenti Kançuk, Avrupa Hun devletinin başkenti Etzel, Ak Hun devletinin başkenti Bel, Göktürk devletinin başkenti Ötüken, Abar devletinin başkenti Segedi, Hazar devletinin başkenti Semender Iti, Uygur devletinin başkenti Hanbalık Karabalsakur. Karahanlılar devletinin başkenti Kaşgar. Gazneliler devletinin başkenti Gazne, Delhi. Büyük Selçuklu devletinin başkenti Nişapur, Rey, İsfahan. Harzemşahlar devletinin başkenti Gürgenç. Altın Ordu devletinin başkenti Saray. Büyük Timur devletinin başkenti Semerkant. Babür devletinin başkenti Lahor, Delhi. Osmanlı Devleti'nin başkenti Söğüt, Bursa, Edirne, İstanbul. Azerbaycan Cumhuriyeti'nin başkenti Bakü. Kazakistan Cumhuriyeti'nin başkenti Almatı, Astana. Kırgızistan Cumhuriyeti'nin başkenti Bişkek. Özbekistan Cumhuriyeti'nin başkenti Taşkent. Türkmenistan Cumhuriyeti'nin başkenti Aşkabat. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti Lefkoşa. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara.